Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir genel durumlarına bakacağız kuşlarımızın. İşte e, yavru yumurta beklediğimiz takımlar var. Onun haricinde bir iki tane rahatsız kuşumuz kaldı. Onlardan bahsedeceğiz ve yavrularımıza bakacağız. Özellikle e, yavruları göstermeyi çok istiyorum arkadaşlar. Yeşil yavrumuzu en son üç gün önceki videomuzda göstermiştik herhalde. Bu yuvada zaten yavrumuz. Yeşil yavrumuz ciddi anlamda güzelleşti. Hatta ilk yavrudan daha güzel oluyor gibi duruyor. Birazdan zaten ikisini de göstereceğim size. Sizler de bakıp karar verirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi gene ses duyuyor musunuz? Kazı çalışmaları devam ediyor arkadaşlar. Dişimiz halen yuva hazırlığında. Ee, yalnız dişinin eşini değiştirme ihtimalim var. Gri erkeğimiz çünkü tüye giriyor. Şöyle yakından bir göstermem gerekirse. Araları iyi. Hani bir problemleri yok. Ama dişi erkeği çok fazla yuvaya sokmuyor. Hatta neredeyse hiç yuvaya sokmuyor. Erkeği yuvada istemiyor. Eee... Biz tüyde olmayan, şurada bakın tünekte mavi bir erkeğim var. Çok sağlam bir e, kanatlığına sahip o da. Babası buradaki yeşil erkeğimiz arkadaşlar. Bunları eş deneyebilirim. Yarın kafes temizliğim var. Kafes temizliği yaparken kuşlarla çok fazla e, saat e, vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Vakit geçirirken de hal hareketlerini eşiyle anlaşıyor mu anlaşmıyor mu, yuva hazırlığı yapıyor mu yapmıyor mu net bir şekilde anlıyorum. E, canlı yayınlarımızı soran arkadaşlarımız var. Onların da sorularını cevaplayalım. Canlı yayınlara bu hafta başlıyoruz arkadaşlar. Uzun bir zamandır çok yoğun tempoda E, işlerimiz vardı. Onları e, biraz durulttuk arkadaşlar. Rahatladık yani, öyle söyleyeyim. Fazla bir işimiz kalmadı artık. O yüzden hani canlı yayına vakit bulabileceğim ve canlı yayına devam edeceğiz arkadaşlar. Canlı yayınlar devam edecek. Bu hafta başlıyoruz. Açılışı bu hafta veriyoruz. Öyle söyleyeyim. Canlı yayını da burada e, soran arkadaşların sorusunu cevaplamış olalım. Şimdi dilerseniz sıra sıra şöyle bir takımlarımıza bakalım. Hangisi yumurtlayacak, hangisi hasta veya e, diğer durumlarından birazcık bahsedelim arkadaşlar. Ee, şimdi yüzde doksan bakın yumurta zaten şu an poposunda belli oluyor. Popo kısmı ciddi anlamda şiş. Hatta yuvaya bakayım, belki yumurta bile yapmış olabilir. Bu dişimiz yuvadan çıkmıyor. Erkekler arası çok çok güzel arkadaşlar ve çok da güzel bir takım oldular bunlar. İlerleyen zamanlarda bunları alt kafese, dolap e, kafese almayı düşünüyorum. Ama şimdilik hani bir iki kuluçka kadar yukarıdaki kafeste geçecekler arkadaşlar. Dişimizin şöyle popo kısmını sizlere göstermek istiyorum. Bakın şişikliği görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaki erkeğinkine bakın, dümdüz iniyor. Farkı anlayabiliyorsunuzdur umarım. Dişininki de böyle bombeli bir şekilde aşağı doğru bir çıkıntılı var. Yuvaya hemen bakmak istiyorum arkadaşlar. En son göstereceğim yavrularımızı. Yuvada şu an bir şey yok. Bu hafta arkadaşlar, bu hafta içinde e, çoğu yuvadan, çoğu takımımızdan yumurta bekliyoruz. Onu da söyleyeyim sizlere. Çünkü artık hani e, bakın dişlerin dışkılaması bile değişti. Hamile olan kuş genelde e, poposunu aşağı doğru uzatarak, hani aşağı doğru yaslayarak dışkısını o şekilde yapıyor. Dişler e, buradan anlayabilirsiniz. Bakın grilerin arası dediğim gibi güzel. Ama dediğim gibi erkek e, tüye girdiği için arkadaşlar bunlar da birazcık gecikme olabilir. Gecikme olmasını istemediğim için de mavi erkeğim şu an çakı gibi orada duruyor. Bakın tünekteki erkeğimiz şu an sağdaki, yani şu an bize göre sağdaki olan arkadaşlar. Soldaki zaten e, yavru sayılır.
Bu erkeğimiz bakın yaptığı kurları falan görüyorsunuz. Bunu alıp buradaki gri ile direkt eşleyebiliriz. Kardeş değiller. Farklı anne babanın yavruları. Hani sıkıntı çıkartmaz. Sıkıntı çıkacağını sanmıyoruz yani arkadaşlar. O yüzden bunları eşleyip güzel yavru alabiliriz. Ee, dediğim gibi maviyle eşleyebilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim buradaki takımımıza. Bu arada dışkılarına da bakalım. Yukarıdakilerinkini kontrol edemeyeceğim. Çünkü yukarıda kalıyor arkadaşlar. Kamerayla da çok net gözükmez. Yanıma da sandalye almadım. O yüzden e, şu an onları es geçeceğim. Diğer takımımız burada. Dışkıda henüz bir büyüme yok arkadaşlar. Şöyle dışkıları sizlere gösterecek olursam. Dışkılar gayet sağlıklı. Bir sıkıntımız yok dışkılarında. Yuvayı kafesimizin ağzını şöyle bir açalım. Bakın arkadaki dişimiz, öndeki erkeğimiz arkadaşlar. Bunlar bugün tekrardan çiftleştiler. Uzun bir süre çiftleştiklerini görmemiştim. Bugün yaklaşık bir buçuk saat kadar falan kuşlarla ilgilendim arkadaşlar. Elle beslemelerini yaptım, sularını falan değiştirdim derken e, o süre zarfında bu erkeğimizin ve dişimizin çiftleştiğini gördüm. E, artık bunlardan da yumurta bekliyorum ama şu an dışkıda bir büyüme yok. Çiftleşmenin devamı gelmesi lazım arkadaşlar yumurtanın olması için. Bir kere çiftleşip bıraktıktan sonra o iş olmuyor yani yumurta gelmiyor. O yüzden bunların devamının gelmesi lazım. Şu an hatta çiftleşebilirler. Erkeğimiz bayağı bir e, kur yapmaya başladı. Dişimiz enseyi kabartmıştı. Her neyse aşağıya geçelim. Diğer yumurta beklediğimiz takım da bu. Dışkısı ciddi anlamda büyüdü. Yuvamızda henüz bir şey yok. İlk yumurtlayan kuşlardan bir tanesi bu olacak zaten. Biri bu. Diğeri beyazımız. Sarımız, mavimiz. İşte buradaki nerede o mavimiz? Buradaki diğer mavimiz arkadaşlar. Bunlardan yumurta şu an bekliyorum. Ee, bu arada parçalarım da gayet güzel anlaşıyor. Biraz önce gri kızımızın tırnaklarını kestim. Çok fazla kesemedim. Neden fazla kesemedim? Bakın halen uzun gözüküyor tırnaklar. Tırnağı siyah olduğu için arkadaşlar içindeki damar gözükmüyor. Ben de damarı kesmekten korktuğum için tırnağı çok fazla e, derine kadar dalamadım. Yani çok fazla kesemedim. Sadece kıvrılmaya başladığı yerden itibaren kestim arkadaşlar. O yüzden tırnak biraz daha uzun ama gene ayrı bir gün. E, gündüz özellikle şu an akşam saati. Gündüz tırnağını tekrardan kesmeye çalışacağım. E, bu dişimizin tırnağı kesilecek ve yukarıdaki iki e, kuşumuzun da tırnakları kesilecek. Bakın şu an bunları da uzadıklarını net bir şekilde görüyorsunuz. Bunların e, bakımlarının olması lazım arkadaşlar. Tırnakları görüyorsunuz. Ben söylemesem büyük ihtimalle şimdiye kadar kimse ayaklarına dikkat etmemişti ama artık bundan sonra büyük ihtimalle bakarlar. Bunlara da dediğim gibi tırnak bakımını yapmamız lazım. E, tünekte duramıyorlar. Özellikle gri dişimiz tünekte duramıyordu. Yerde vaktini geçiriyordu. Ben de e, tırnağını kesmek istedim. Kestim, faydası da oldu zaten. Bunların ikisi de erkek. Dişi erkek sananlar var arkadaşlar. Erkekler de bu şekilde birbirlerini besleyebiliyorlar. Hani yanlış anlamayın. Onların ikisi de erkek. Kardeş değiller. Sağdaki anaç, soldaki anaçlamaya bıraktığımız yavrularımızdan bir tanesi. Öyle söyleyeyim. Aşağıya geçiyorum. Burada çok güzel bir parçalı takımım var. Bunlar da dişimiz son iki gündür yuvadan neredeyse hiç çıkmıyor arkadaşlar.
Renklerinin güzelliklerini görüyorsunuz. Araları gayet güzel. E, çok da güzel anlaştılar dediğim gibi arkadaşlar. Bunlardan da yakın zamanda yavru yumurta bekliyoruz. Zaten canlı yayında gene bu konulardan bahsederiz. Canlı yayınlarda genellikle soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa canlı yayın üzerinden soruyorsunuz. Ben de elimden geldiğince sizlerin sorularını cevaplamaya çalışıyorum. Evet, bunların arası güzel. Arası güzel. E, yumurta gelecek. Bunlardan diğer takımlara göre biraz daha geç gelebilir. Çünkü yeni eşledim sayılır. Aşağıda bir rainbow erkeğimiz var. Rengi efsane. Şöyle gösterelim. Gayet güzel bir rengi var arkadaşlar. Diğer e, takımımı göstereyim. Bunlar aşağıda baş başa vermiş takılıyorlar. Bunların da renkleri birbirine benziyor. Hatta aynı diyebilirim. Dişimiz tek kanat, erkeğimiz mantolu arkadaşlar. E, bu söylediğim şey nasıl oluyor? Bakın dişinin sol kanadı, fark ediyor musunuz? Tüyleri kalkık bakın. Odaklayabilirsem bakın sağ kanatta yok. Ama diğer tarafta kanadında var. Erkeğin ikisinde de yok. Sadece ortada bir tüyünde kalkıklık var sırtta. Bu da manto diye geçiyor arkadaşlar. Bakın dişimizinkini tekrardan göstermek istiyorum. Sol arka tarafında tek kanadı var. Yani tek kanat Japones diye geçiyor, öyle söyleyeyim sizlere. Japoneslerimiz de şurada, birazdan sizlere göstereceğim. Evet, diğer takımımıza geldik. Hemen şunların bir dışkısına bakalım. Bakın bunlar yuvada zaten, şu an yuvada takılıyorlar. Rahatsız edeceğim ben şimdi onları. Dışkıda büyüme var arkadaşlar. Özellikle şu sıradaki dışkıda ciddi bir büyüme var. Ee, kuşumuz bu da hamile. Bunlardan da yavru yumurta bekliyoruz. Şöyle bismillah deyip yuvamızı açalım. Bunlar da gene aynı şekilde şov kanalı olan kuşlar. Yumurta henüz yok. Bakın dişimiz karşıda. Erkeğimiz dışarıda çıktı. Şimdi göstereyim. İkisi de dışarıda. Gayet güzeller bunlar da. Bunlardan da güzel sağlam yavru bekliyorum arkadaşlar. Bu sağdaki dişimiz normalde buradaki yeşil erkeğimizin eşiydi ama ben o erkeğe bu dişiyle eşlemeyi istediğim için onunla eşledim. İyi ki de eşlemişim. Birazdan göstereceğim. Yavru efsane geldi. Babasını ve babasından ve annesinden e, kafa yapısı olarak ve cüssesi olarak daha sağlam geliyor arkadaşlar. Onun garantisini verebilirim. Zaten büyüdüğü zaman sizler de göreceksiniz. E, aşağıdaki takımda dediğim gibi mavi dişi buradaki erkeğimizin eşiydi normalde. Oradaki mavi erkek de buradaki yeşil erkeğimizin oğlu. Hani onun yavrusu. Bu gri de gene aynı şekilde onun oğlu. Bunları da gösterelim. Tekrardan şuradaki güzelliklerimizi gösterelim sizlere. Yukarıya geçelim. yüzde yüz hamile bu da. yüzde yüz hatta hani yüzde iki yüz bile diyebilirim arkadaşlar. Dışkı ciddi anlamda büyüdü. Ve e, popo kısmındaki çıkıklıkta zaten belli ediyor kendini. Evet, gri erkeğimiz de burada. Bu birazcık el manyağı, gel. Salmadayken e, elime çok geliyordu arkadaşlar. Özellikle e, salmayı da geçtim. Bu yavrulukta çok ciddi bir rahatsızlık atlattı. E, kuşlarda kanser sayılabilecek bir rahatsızlık atlattı. Yani hani e, geneli ölümle sonuçlanıyordu ama bunu e, Allah'a şükürler olsun kurtarabildik arkadaşlar. Şu anda da e, eşe atılma zamanı geldi. Eşe attık. Eşiyle de arası gayet güzel. Eşimiz de çok güzel. Şöyle gösterelim sizlere. Geç oğlum. Birbirlerine çok yakışıyorlar yani. Şöyle gösterelim sizlere. Renk uyumları efsane. Bunlardan sarı gri yavru istediğim için, öyle bir hedefim olduğu için bunları eşe atmak istedim. Yuvamıza bakalım, yumurta var mı?
Yumurta şu an yok ama bu hafta dediğim gibi arkadaşlar hani dolmasını beklediğim yuvalar. altı numara, sarı gri, e, beyazla su yeşili, grilerden büyük ihtimalle onlardan da gelir. Bunlardan bekliyorum. Bunlardan bekliyorum. Bu arada Japonesleri görüyor musunuz? Birazdan onlara geçeceğim. Yavruya birazdan bakacağız arkadaşlar. Videomuz birazcık uzun olacak. Uzun video istiyordunuz. İstediğiniz gibi olsun diyelim. Erkeğimizi de gösterelim. Şöyle hemen gösterelim. Bunun iki tane dişisi var. İkisi de rahatsız arkadaşlar. İkisi de hatta ölümcül rahatsızlığı var. Ee, geçen de ölen bir tane sarı yeşil dişimiz vardı. Salma kafeste e, sağ olsun bizim bütün anaçlarımıza, bütün demeyeyim de beş altı tane dişi anacımıza hastalığı yaymıştı kendi yan, yanında bulunan. Bakın o yeşilimizin ilk dişisi bu. İkinci dişisi de bu. Ee, birazdan bunları elle besleyeceğim arkadaşlar. Elle beslemelerine devam ediyorum. Sularına e, kombi mix geçiyoruz. Ekoli stop geçiyoruz. Sıra sıra veriyorum. Japoneslerimin de araları gayet güzel. Bütün kafeslerde gözüküyor zaten. Diplerine kadar gireceğim zaten şimdi. D F takımım. E, Kremio takımım arkadaşlar. Bunların hepsi e, farklı mutasyonda ve e, morla painted takımım gayet güzel. Japones takımlarım mevcut. Bunlardan gelen yavrular zaten aşağıda gördünüz. Hani bu şekilde veriyor. Tepeli mantolu yavru veriyor. Çift kanat vermiyor. Ama bu iki takımdan yavru alabilirsek çift kanat gelecek. Bunlar henüz e, yavruluktan çıktılar. Yeni eşleme olacak. Bunlar bizi bekletebilirler arkadaşlar. O yüzden hani e, birazcık sabırlı olmamız lazım. Direkt yumurtlamasını, çiftleşmesini beklemememiz lazım. Yani sabırla beklemeye devam edeceğiz. Sultanlara da geleceğim hemen. Bakın erkeğimiz dediğim gibi çakı gibi arkadaşlar. Bunu olmazsa videodayken sizlerle birlikte atıp deneyebilirim. Hemen şöyle gelelim. Dişimizin yarın kafes temizliği dediğim gibi bütün kafesleri temizleyeceğim. Popo kısmındaki tüyleri tamamen temizlenecek çünkü dışkısı poposuna yapışıyor ve zift gibi çıkıyor arkadaşlar. Siyah dışkı. Ekoli yani. Ee, bu dişimizde var o rahatsızlık şu an. Aşağıdaki iki dişimizde var ve alttaki şov dişimizde var. Yem yemiyorlar. Dalları normalde anında yok ederlerdi. Dalları iki günde anca bitiriyorlar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Öyle bir iştahsızlık var. Hatta bu kuşumuz ölmeden mezara giriyor yani. Şöyle göstereyim sizlere. Kuyruğundan tutup çekince de bana kızıyor şimdi, bak izle. Bu, bunun yeri çok ayrı bende. En sevdiğim kuşlardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Çünkü e, bunun farklı bir anısı var. Bakın uyandırmasam dalları yemeyecek. Saf direkt. Konuşuyor. Dişi ilk e, kaç yaşında diyeyim size bu? dört beş yaşında var arkadaşlar. Ben başladıktan iki yıl sonra falan arkadaşıma vermiştim. O yüzden bunun yeri ayrıdır bende. Bütün hani kuşları tabii ki seviyorum ama bunun yeri e, hepsinden ayrı, öyle söyleyebilirim. Benim için daha değerli yani. E, ama ırk olarak da fiyat olarak da en ucuz kuş bu diyebilirim arkadaşlar. Zaten satılık değil. E, bunu kendimize bekletiyoruz bu şekilde. Aşağıya geçelim. Sultan salmamız burada. Sultanları ayıracağız arkadaşlar. Nasıl ayıracağız? Aşağıda yavrumuz var, bakın hop uçtu. Sultanlar salmada ciddi anlamda çiftleşmeye başladılar. Bu dişimizde yandaki erkeğimiz zaten eşler arkadaşlar. Bunları alıp direkt Yukarıya atıyoruz. Yukarı kafesimiz boş. Yarın kafes temizliğinde orayı da temizleyip yuvasını temizleyip aynı şekilde takacağız arkadaşlar. Takımı direkt oraya kaydıracağım. Aşağıda diğer takımın çiftleşmeye büyük ihtimalle devam edecektir. Bir yuvalık da şu tarafa takacağım. Bunları buradan almayı düşünmüyorum. Burada çiftleşmeye devam etsinler. Hiç önemli değil. Ama diğer takımı alıp yukarıya kaydırmak istiyorum arkadaşlar. Onlarda da böyle bir yol uygulayacağız. Şu erkeğimizi yakından göstermek istiyorum sizlere. Bakın daha yavru sayılır diyorum ama kafa ve sakal yapısı kendini bariz belli ediyor arkadaşlar. Bakın aşağıdaki dört aylık, dört buçuk aylık civarı, yukarıdaki de sekiz dokuz aylık. O kırık şov, bu da hani şov ama bu da kırık ama bunun biraz daha vasfı diğerine göre daha iyi. Ondan daha sağlam yavru gelecek. O yüzden onu bekletmeye devam edeceğiz. Şimdi yavruyu gösterelim. Bayağı bir geç oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videonun sonunda göstereceğimi söylemiştim. Evet, şimdi gel bakalım. Yavrumuz halen yerde yatıyor arkadaşlar. İlk griye bakalım. Yeşil astrolisti sona bırakalım. Gel. Grimiz kötü değil. Grimiz de güzel. Bayağı iyi hatta. Şöyle tutabilirsek. Tüy bombası arkadaşlar. Şuna baksanıza. Yuvada takıldığı için dışkısı da popo kısmına yapışmış. Gayet normal. Yuvadaki yavrularda bu olabiliyor arkadaşlar. Ama genelde zaten aşağı atlıyor artık, öğrendi. Şimdi tutabildim bakın. Bana kızıyor, ağzını açtı. <laughs> Bu arada içeri sıcak arkadaşlar. Biraz önce e, fırın çalışıyordu. O yüzden birazcık bunalmış olabilirler. Gayet normal. Yuvada dalları vardı. Hatta şu dalları nereye götürdüm? Dallarının sapını alalım. Hayvanları rahatsız etmeyelim. Yem kırmayı burada öğrensinler diye yuvaya dalları atıyorum arkadaşlar. Çünkü yuvada yatan yavrumuz da var. Baba aynı zamanda geldiği zaman yavruyu da besliyor yerdeyken. Evet, şimdi asıl astrolist geliyor şimdi. Gelin bakalım. Şuna bakın arkadaşlar. Bu ciddi anlamda eli avucu dolduruyor. Baba zaten diğerini artık beslemiyor. Bakın yuva ağzında. Baba artık diğerini çok fazla beslemiyor. Sebebi ise arkadaşlar hani kendine bakabilecek duruma geldi. O yüzden babası artık beslememeye başladı. Kendi kendine yetsin diye. Ve burada da böyle bir güzelliğimiz var. Kafa yapısını, sakalları görüyorsunuz arkadaşlar. Pederi burada. Babası burada bakın. Tanıdın mı oğlum? Gel, el öpmeye geldi gel. Bu ciddi anlamda sağlam geldi arkadaşlar. Annesi de sağlam. Bu şöyle söyleyeyim size. E, bu yavru babasından daha e, yapılı olacak. Kafa ve sakal yapısı daha yapılı olacak. Şu anda bile zaten sakallarını görüyorsunuz. Daha tüyleri bile tamamlanmadı hayvanı. Şöyle göstereyim sizlere. Kalın tüy geldi bu arada bu da. Daha tüyleri dahi tamamlanmadı. Tamamlanmadığı halde kalıp olarak şöyle alttan göstereyim sakalları. Kalıp olarak zaten çok hani babasından kesinlikle kalıplı olacak. Benim ayrı mama tariflerim de var zaten. Hani şimdiye kadar aldığım bütün yavrular anne babaya geçmiştir. Bunun en güzel örneği sizlere zaten videolarda gösteriyoruz arkadaşlar. Ama bu bunun sakal ve kafa yapısı Dediğim gibi şu ana kadar almış olduğum yavruların içinde en iyisi diyebilirim. Ama kendimizi ayıracağız mı, sahiplendireceğiz mi henüz net bir şey kararlaştırmadım arkadaşlar. Büyük ihtimalle sahiplendiririm diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi kesin bir şey söylemeyeyim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bayağı bir konuştuk. Bayağı bir e, kuşlarımızı gösterdik arkadaşlar. Sizlerin de başını şişirdiysem affola. Şimdi artık videoyu kapatalım ve şu hasta kuşlarımızla ilgilenelim arkadaşlar. Onların beslemesini yapacağım. Özellikle bakın tekrardan alta girmiş. Sürekli bu altta vaktini geçiriyor. Dışkılar birazcık toparlandı bu arada. Şu dişimiz bayağı bir toparlandı. Bu dişimiz kötüydü. Çok çok kötüydü hatta. İlaca etkisini gösterdi. Ama asıl e, şu dişiyi kurtarabilirsek bizim için daha iyi olacak arkadaşlar. Onları da deneyeceğiz. Bu arada erkeklerde farklı şeyler deniyorlar. Yuvada girip yatıyorlar. Onlar da ayrı bir kafadalar. Yarın kafes temizliğinden sonra büyük ihtimalle tekrar bir video çekip ondan sonraki günde canlı yayın yapabiliriz arkadaşlar. Hatta yarın akşam daha yapabilirim. Ama dediğim gibi ben zaten canlı yayın yapacağım zaman Instagram ve YouTube üzerinden sizlere bildiri yapıyorum. Bunu da söyleyeyim. Sonra da sizlere veda edelim. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.